Genetik tanı testlerini konuşalım dedik. Fakat genetik tanı testleri konusu çok geniş bir konu. Biz kadın doğumcu olarak prenatal genetik konuşmak istiyoruz. Genetiği yaydığımız zaman tümör dokusunun genetiği var, insanların, yetişkin insanların genetiği vesaire çok farklı konular var. Biz bugün anne karnındaki bebeğin DNA'sı yani genetik tanı testleri hakkında konuşmak istedik. Şimdi yaklaşık 20 yıl önce tespit edilmiş 6000 genetik hastalık varken bu şimdi 15.000'e kadar çıktı. Yani anne karnındaki bebekte binlerce hastalıktan bahsediyoruz. Fakat biz kadın doğumcular olarak dünyada en sık görülen tanı testleri olan Down sendromunu tarıyoruz. İkinci sıklıktaki gördüğümüz genetik hastalıklar ise trizomi 13 ve 18. Daha sonra genetik yani X ve Y'ye bağlı kromozom hastalıkları var. Şimdi genetik tanı testlerini neden öğrenmek istiyoruz? Bazı hastalıkları biz anne karnında ultrasonla tarayabiliyoruz. Organların genetik hastalıklar haricinde kendi morfolojik hastalıkları da var. Fakat bazen bazı organ hastalıkları genetikle beraber seyredebiliyor. Örneğin bebeğin beyin yapısında bazı sıkıntılar var. Bu genetikle mi alakalı yoksa beyin gelişimiyle mi ilgili bir sıkıntı tek başına olmuş? Bunu anlayabilmek için bazen genetik tanı testlerinden faydalanıyoruz. Bazen biz genetikteki sıkıntıları anne karnındaki ultrasonla görebiliyoruz. Örneğin ilk 3. ayda yani 3. ayda 12-14 hafta arasında ense kalınlığı, burun kemiği kontrolü, eğer burada risk varsa bebeğin kalp damar hastalıkları, kalbe dönen damarların Doppler incelemeleriyle bazı şeyleri öngörebiliyoruz. Bu tip şeyleri öngörmemizin aslında iki nedeni var. Bir, bazı şeyleri, bazı hastalıkları önceden gördüğümüz zaman biz normal bir hastanede doğurtmuyoruz. Tam teşekküllü, özellikle yeni doğan bebeğin kalbinin ameliyat edilebileceği hastanelerde doğuma yönlendiriyoruz. İkinci seçenekte eğer aile genetikle ilgili bir sıkıntı varsa bebeğini aldırmak isteyebilir, gebeliği sonlandırmak isteyebilir, yaşamla bağdaşmayabilir. Aileye aslında bilgi vermek. Yani amacımız bunlar.
Anneden kan alarak biz bebekteki genetik hastalıkları tarayabiliyoruz. Nasıl? Bebeğin eşi 5. haftadan itibaren oluşmaya başlıyor ve 9-10 haftadan sonra sürekli bir hücre yapımı ve yıkımı var. Sürekli yeni hücre oluyor ve hücreler ölüyor. İşte ölen hücrelerin DNA'sı anne kanına geçiyor ve biz anne kanından fetal DNA'yı bu şekilde alıp inceleyebiliyoruz. Bütün hastalıkları tabii ki tarayamıyoruz ama özellikle sık görülen trizomiler dediğimiz, yani bir genin 3 tane olması, işte trizomi 21 yani Down sendromu, trizomi 13, 18 gibi hastalıkları kesine yakın oranda tanı koyabiliyoruz. Bazı hastalıkların tanı koyduğumuz zaman tedavisi yok. Çünkü bunlar genetik hastalıklar. Ama bazı hastalıkların tanısını koyduğunuzda önlem alabiliyoruz. İşte bu genel çerçevede biz bebeklerin genetiğini anne kanından görebiliyoruz. Farklı bir yöntem daha var. Bebekten su almak. Anne karnında bebeğin işte idrarından, cildinden dökülen hücreleri biz bebeğin suyunu alarak toparlanıyor ve bu hücrelerden bebeğin DNA'sına bakılabiliyor. Bunlar 300'de bir ortalama bebek kaybıyla neticelenebilen tetkiklerdir. Bunu bilmekte fayda var. Bu eskiden 200'de bir civarındaydı ama işte hani insanların deneyimi, doktorların deneyimi arttı, çok yapılmaya başlandı. Bu nedenle artık riskler biraz daha azaldı. Bir yöntem 12-14 hafta arasında bebeğin eşinden koryon villus biyopsisi diyoruz. Bebeğin eşinden biyopsi alarak bebeğin DNA'sı incelenebiliyor. Bir sonraki yöntem de bu çok nadir endikasyonu var. Çok nadir uygulanıyor. Çok usta eller gerekiyor. Bunun için riskli gebelik uzmanları yapabiliyor. Onların böyle bir eğitimi var. Anne karnına iğneyle girip bebeğin kordonundan kan alınıyor. Kordosentez deniyor. Tabii bunun yan etkisi biraz daha yüksek. Çünkü ciddi invaziv bir işlem ama usta ellerde yapıldığı zaman ve mecbursak yapacak bir şey yok. Mecbur yapmak zorunda kalıyoruz tabii. Böylelikle bütün bu testler çerçevesinde biz bebeğin DNA'sını bebek içerideyken öğrenebiliyoruz.